Selam, bu özel incelememize hoş geldin. Bugün senin için, yani Akrep burcuysan, Temmuz iki bin yirmi beşte para ve kariyer konuları nasıl şekillenebilir ona bakıyoruz. Elimizdeki astrolojik verilere şöyle bir baktığımızda, bu ay finansal olarak bayağı bir hareketli, hatta belki de dönüştürücü geçebilir gibi duruyor. Evet, yani hem güzel fırsatlar var gibi hem de e, dikkatli olunması gereken bazı noktalar göze çarpıyor. Amacımız ne peki? Bu gökyüzü hareketlerinin senin için ne anlama geldiğini, hangi kapıların açılabileceğini ve nerelerde frene basmak gerekebileceğini anlamak. Hazırsan başlayalım mı? İlk olarak kariyere bir bakalım. Veriler, Temmuz'un özellikle ilk yarısının iş hayatında parlamak için e, oldukça uygun olduğunu gösteriyor. Yönetici gezegenin Mars'ın o itici gücü var ya, bir de Merkür'ün iletişim yeteneği, bunların desteğiyle fikirlerini daha rahat, daha cesurca sunabilirsin. Patronların, yöneticilerin dikkatini çekebilirsin yani.
Bu kulağa hoş geliyor tabii. Kesinlikle.
Belki de şey, uzun zamandır aklında olan o terfi konuşması ya da maaş zammı talebi için tam sırasıdır.
Olabilir, evet.
Hatta yaratıcılığını kullanarak ek gelirler yaratma potansiyeli de fena değil. Belki bir hobini işe dönüştürmek ya da yeteneklerini farklı projelerde değerlendirmek.
Hı hı.
Eğer serbest çalışıyorsan yeni müşteriler bulabilirsin, belki karlı anlaşmalar yapabilirsin. Kapılar açık gibi duruyor o alanda.
Evet, kariyerde bir hareketlilik, bir görünürlük artışı var. Bu doğru. Ama e, verilerin altını çizdiği bir şey var ki bence çok önemli. Bu yoğun tempoda detaylara dikkat etmek gerekiyor.
Detaylar.
Aynen. Özellikle yeni bir anlaşma, bir sözleşme imzalanacaksa mesela, tüm maddeleri, o küçük yazıları falan e, dikkatliyle okumak lazım. Gözden kaçan küçücük bir şey ileride finansal bir sıkıntı yaratmasın.
Anladım.
Yani fırsatları kovalarken stratejik olmak, biraz daha dikkatli olmak önemli. Aceleci davranmamak lazım bu dönemde.
Çok doğru bir nokta. Strateji ve dikkat. Peki bu ay sadece kendi çabamızla mı para durumu şekillenecek? Veriler sanki başka kaynaklardan da bahsediyor. Ortaklıklar olabilir, eşten, aileden destekler olabilir, hatta miras gibi konular.
Hı hı.
Evet, Jüpiter ve Satürn etkileşimleri bu alanda hem böyle beklenmedik şanslı gelişmelere işaret ediyor gibi, hem de e, aynı zamanda artan sorumluluklara.
Evet, o denge önemli.
Mesela bir iş ortağın varsa finansal konuları konuşmak, netleştirmek için iyi bir zaman olabilir. Ya da belki eşinin gelirinde bir artış yaşanır.
Mümkün.
Hatta şey, sürpriz bir miras veya tazminat haberi bile gelebilir diyor veriler. İhtimal dahilinde yani.
Kesinlikle bunlar heyecan verici olasılıklar, evet. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, onu da unutmamak gerek.
Nedir o?
Bu alan aynı zamanda borçlarla, kredilerle, işte paylaşılan kaynakların yönetimiyle de ilgili.
Ve haritalara bakınca özellikle ayın ikinci yarısında böyle büyük borçların altına girmekten veya çok riskli finansal işlere kalkışmaktan kaçınmak daha akıllıca olabilir.
Hmm, anladım.
Yani olur da beklenmedik bir para gelirse onu hemen harcamak yerine belki biraz daha uzun vadeli düşünmek, daha güvenli yatırımlara yönelmek veya bir kenara koymak daha sağlıklı olabilir.
Evet.
Hatta emin olamıyorsan belki bir finans uzmanından fikir almak bile iyi olabilir bu noktada.
Anlıyorum. Yani kolay geldi kolay gider durumuna düşmemek lazım. Peki harcamalar? O konuda ne diyor veriler? Sanki bütçeye dikkat etmemiz gerektiği vurgulanıyor gibi.
Aynen öyle.
Özellikle ayın ortasındaki dolunay zamanı bir durup düşünmek, finansal bir check-up yapmak için iyi bir işaret olabilirmiş. Nereye ne kadar harcıyorsun bir bakmak lazım.
Evet, o farkındalık önemli.
Lüks şeyler, ani seyahat kararları gibi böyle daha dürtüsel harcamalarda biraz frene basmak ay sonunda daha rahat nefes almanı sağlayabilir.
Kesinlikle. Yatırım konusuna gelince de göstergeler daha çok böyle e, sağlamcı adımları destekliyor gibi. Spekülatif işler, yüksek riskli maceralar yerine belki toprak, gayrimenkul gibi daha elle tutulur değerlere ya da altına yatırım yapmak.
Daha güvenli limanlar yani.
Aynen, bu dönemin enerjisiyle daha uyumlu görünüyor bunlar. Ve bence daha da önemlisi bu ay sadece parayı idare etmek değil, finansal okuryazarlığını, bilincini arttırmak için de güzel bir fırsat.
Hmm.
Yani parayı anlamak, onu yönetme becerisini geliştirmek aslında en iyi yatırım bu uzun vadede.
Finansal okuryazarlık. Çok doğru. Peki ayın sonlarına doğru gelirken nasıl bir tablo var? Sanırım o zamana kadar yaşananlarla birlikte finansal konularda daha net bir görüşe sahip olabiliriz.
Evet, evet.
Yani ne işe yaradı, ne yaramadı, bunu daha net görerek yılın geri kalanı için belki daha sağlam hedefler koyabilirsin. Kendine bir yol haritası çizebilirsin.
Tam olarak öyle.
Belki düzenli birikime başlamak istersin. Belki bir borcu kapatma planı yaparsın ya da yeni bir yatırım için ilk adımı atarsın. Daha bilinçli hareket etme zamanı gibi.
Aynen öyle. Ve verilerin altını çizdiği son bir şey daha var. Bu dönemde sezgilerin, o meşhur akrep sezgilerin gerçekten güçlü olabilir.
Aa, evet.
Özellikle finansal kararlar alırken o iç sesine bir kulak vermek sana yol gösterebilir. Şunu da unutmamak lazım. Gerçek zenginlik sadece bankadaki rakamlar değil aslında.
Değil mi?
Kendini finansal olarak güvende hissetmek ve parayı akıllıca, bilgece yönetebilmek. Asıl zenginlik bu belki de.
Evet, gördüğün gibi Temmuz ayı senin için, yani Akrep burcu kadınları için finansal dünyada oldukça katmanlı, öğretici, e, potansiyellerle dolu geçebilir. Fırsatlar var ama dikkatli olmak gereken yerler de var.
Kesinlikle.
Bu ay edineceğin o farkındalıklar finansal geleceğini şekillendirme gücünü sana verebilir. Hatta şöyle bir soruyla bitirelim, üzerinde biraz düşünürsün belki. Bu ayki deneyimlerin ışığında finansal güvenliğini sadece maddi olarak değil de içsel olarak kendi içinde nasıl daha güçlü hale getirebilirsin?
Güzel soru. Umarız bu detaylı bakış Temmuz ayını planlarken sana biraz ışık tutmuştur. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.